Evet, elimizde bir e, webtoon bölümü var. Tamamen birleştirilmiş, tertemiz, kesmeye hazır bir bölüm. E, peki biz bunu nasıl ayıracağız? Buralardan tek tek keserek nasıl dışa aktaracağız? Onu göstereceğim. E, öncelikle gelin şuradaki dörtgen işaretleme aracını alın. E, şu şekil dıştan da yapsanız olur. Hatta en iyisi dıştan yapmak. Yani gidip de şuradan şu şekil almaya çalışmayın. Zaten dıştan aldığınız zaman sadece gördüğünüz gibi ben buradan alıyorum. Sadece bu iç kısmı seçiyor. O hataya düşmeyin. Çok yapıyorlar onu. Yapmayın onu. Şöyle dıştan alın. Tertemiz olsun. Böyle dıştan aldım. Getiriyorum. Şurada bıraktım. Ee, ve ayrıca yani burada bırakmamın sebebini söyleyeyim. Gidip de e, şuraya şöyle resmin üstüne bırakmayın. Olabildiğince beyaz, temiz, ne yazının geleceği ne de bir resmin olduğu e, olmadığı bir yeri seçin. Olduğu diyorum. Yani beyaz bir yeri seçtim mesela. Gidip de siteye attıklarında kötü gözükmesin. E, bu şekil seçtim alanımı. E, katmanım seçili. Ne yapıyorum? C T R L'e basılı tutup J'ye basıyorum. O seçtiğim alanı oradan kopyalayarak yeni bir katman olarak önüme veriyor. Ee, ne yaptım? Bu katman kestim şu an bu katmanı. Ee, ne olsun bu? sıfır bir. Tamam mı? sıfır bir birinci, yani bölümümüzün birinci e, sayfası hazır. Kestiğimiz birinci sayfa kesildi, hazır. Ne yapıyorum? Sağ tıklıyorum. Farklı dışa aktar diyorum. Ardından böyle bir pencere geliyor. Burada hiçbir şey ellemenize gerek yok. Sadece şurada JPEG olmuş mu ona bakın. JPEG. Okey. JPEG ise tamamdır. Dışa aktar diyorum. Dışa aktardıktan sonra böyle sıfır bir zaten ismini ayarladık. İster burada da başka bir isim koyabilirsiniz. Ayarladıktan sonra seçin yerinizi. Ardından kaydettiğin biraz bekletecektir sisteminize göre. Bekletecektir. Ardından kaydolacaktır. Şu an birinci bölümümüz kayıt oldu. Masa üstümüzde duruyor. Burada kesilmiş halde bekliyor bizi. Bu şekilde bölümleri kesip yapıştırıyorsunuz. Ee, devamını da göstereyim. Peki diyeceksiniz ki ben buradan kestim. Okey. E peki devamı nasıl olacak? O da şöyle olacak. Ee, geleceksiniz. Misal şu an bu alanda açıkken, hani arka plandaki asıl katmanın kapalı iken ne yapıyorum? Ee, geliyorum, dörtgen aracımı alıyorum. Şöyle bu beyazlığın içinden de seçseniz olur. Yani çok fazla aşırı kaçmadan şöyle seçseniz de olur.
Seçtim bir kere. Sonra biraz ekranı geriye aldım ki daha geniş bir alanı seçebileyim. Shift'e basılı tutarak şu şekil alanı seçiyorum. Seçtim, bıraktım. Sonra asıl katmanımı tekrar açıyorum ki nereye kadar seçmişim onu göreyim. Ne yapıyorum? Shift ile tekrar Shift'e basılı tutarak sol tıkla tekrar alanı biraz daha genişlettim ki beyaz yere gelsin. Yazının veya resmin yerine gelmesin. Ee, ne yaptım? Katmanımı buradan aldım. Ana katmanımı seçiyorum tekrar. Tekrar C T R L J yapıyorum. Ne yaptı? Oraya ikinci bir katmanımızı oluşturduk. Hemen buna sıfır iki yazıyorum ve sağ tıklıyorum. Farklı dışa aktar diyorum. Tekrar aynı JPEG, hiçbir şey elleşmeden dışa aktar diyorum. Ve yine hiçbir şey ellemeden kaydet diyorum. Ve ikinci dosyamız da gitti orada. Ha, şunu, bunu şöyle de yapabilirsiniz. Diyelim ki e, tüm hepsini kestiniz. Bu şekilde ayarladınız, düzel, düzgünce kestiniz. Diyorsunuz ki ben hiç kardeşim tek tek uğraşmak istemiyorum. Ee, şöyle yapacaksınız. Kestiğimiz mesela burada iki sayfa var. Daha fazla devam etmeyeceğim. Video uzamasın. Ee, iki katmanımı da seçtim şu şekilde. Sol klik birini attım. C T R L sol klik öbürünü attım. İkisini de seçtim. Sonra fark etmez herhangi birinin üstüne sağ tıklıyorum. Farklı dışa aktar deyince birden fazla dışa dosya aktarabiliyorsunuz. Ama bazen bir hata olabiliyor. Karışıklık meydana gelebiliyor. Yani nasıl diyeyim size? Atıyorum sıfır bir okey diyor. Ben bunu kesebilirim diyor. Ama sıfır ikiyi kesemiyor mesela. Burada bir ünlem işareti çıkıyor. Hata veriyor. O yüzden e, tek tek kesip dışa aktarmanız hem e, böyle bir sorunla karşılaşmamanızı sağlayacak. Hem de e, bazen olur mu olur. Yani mesela birinci sayfayı kestiniz, dışa aktardınız. İkinci sayfayı unuttunuz. Üçüncü sayfayı dışa aktardınız. Bir tane sayfa arada kaynadı, öyle gitti. Yani böyle sıkıntılar olmasın diye e, tek tek dışa aktarabilirsiniz. Daha sizin için daha güzel olur. Ama böyle toplu şekilde aktarabiliyorsunuz. Yani bunu göstermek istedim. Tekrar dışarı aktar dedim. E, buraya yapıştırdım direkt. Ve yine burada gördüğünüz gibi geldiler. İki tane ayrı ayrı katman duruyor. Webtoon sayfaları da bu şekilde kesiliyor.